YavuzSultanSelim Trabzon'da sancak beyi iken derviş kılığına girip İran'a gitti. Tebriz'de misafir olduğu handa satranç oynadığı herkesi yenmesi Şah İsmail'in kulağına kadar gitti. Satranç meraklısı Şah bu yetenekli dervişi huzuruna davet etti. Şehzade Selim ilk oyunda Şah'ın kazanmasına izin verdi. İkinci oyunda ise onu mağlup etti. Bunun üzerine Şah, "Bre derbeder aşık, hiç şah olanlar mağlup edilir mi? Edebin yokmuş" dedi ve şehzadeye 1000 altın ödül verdi. Şehzade Selim huzurdan çıkıp at bineceği sırada 1000 altını kesesiyle birlikte kimseye göstermeden binek taşının altına sakladı. Aradan yıllar geçti. Osmanlı'nın padişahı olarak Şah İsmail'i Çaldıran'da mağlup etti. Tebriz'e girip Şah'ın sarayına yaklaştığında Sekbanbaşı Osman Ağa'ya seslendi. "Osman Ağa, şu kapının eşiğinde Şah'ın ata bindiği taşın altında kendi elimle koyduğum 1000 altın vardır. Helal maldır. Sana hediye ettim" dedi. Osman Ağa taşı kaldırdı. Kesesi çürümüş 1000 altını buldu. Herkes hayretler içinde kaldı. Yıllar boyunca bu olayı anlatan Osman Ağa her seferinde şöyle söyledi: "O zamana dek bir hikaye sandığımız satranç kıssası meğer hakikatmiş."